Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz yüksek sosyolog Saliha Ceylan. Hoş geldiniz Saliha Hanım.
Hoş bulduk Gülben Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Ben aile danışmanı, yüksek sosyolog ve eğitim yöneticisiyim. Yaklaşık 12 yıldır özel sektörün içerisindeyim ve halen de özel bir anaokulunun yöneticisi olarak görevime devam ediyorum.
Hı hı. Çok güzel. Peki neden bu mesleği seçtiniz?
Şöyle aslında aile ve eğitime baktığımız zaman, ailenin dinamiğine baktığımız zaman özellikle insanların sürekli değişip geliştiği bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla insan eğitmek, insan yetiştirmek bu bağlamda benim için çok önemli. Dolayısıyla lisans ve yüksek lisans alanıma baktığınız zaman zaten sosyoloji üzerine eğitim aldım. Dolayısıyla hem eğitim hem sosyoloji bağlamında bunları birleştirerek insan yetiştirmenin önemini hepimiz biliyoruz ve ben de burada rol almak istedim.
Harika. Velilerden en çok hangi talepleri alıyorsunuz peki?
Aslında şöyle, okul öncesi boyutunda düşündüğümüz zaman insanların taleplerine yetişmek çok zor olabiliyor. Çünkü bireyselde çok fazla ihtiyaçlar, istekler olabiliyor.
Evet.
Olabildiğince kavramsal çerçevede ilerlemeye çalışıyoruz. Yönetmelik neyse, bize getirilen şeyler neyse, bakanlık bünyesinde yapılan çalışmalara ek olarak biz de kendi hizmetlerimizi vermeye devam ediyoruz.
İşinizin keyifli yanları neler peki?
Her şeyden evvel çocuklarla bir aradasınız. Öğrencilerle bir arada olmanın aslında o genç ruhu, ben ortaokul yöneticiliği de yaptım, lise yöneticiliği de yaptım.
Hı hı.
Şu anda da okul öncesinde hep çocuk ve öğrenciyle iç içe olduğunuzda aslında o ruhu kaybetmiyorsunuz ve sizde de o hareketlilik, o canlılık, heyecanlılık devam ediyor.
Çok güzel ama bu keyifli yanının yanında diyebiliriz aslında.
Evet.
Biraz zorlu tarafları da vardır diye düşünüyorum.
Elbette.
Nelerdir peki bunlar?
Şimdi baktığımız zaman özellikle kayıt süreçleriyle ilgili zaman zaman sıkıntılar yaşanabiliyor. Ya da okul değişiklikleri ya da hastalık süreçleri nedeniyle özellikle COVID-19 süreciyle alakalı çok fazla küçük yaş gruplarının etkilendiğini görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreçlerde mesela iyileşemeyen çocukların okullardan alınması ya da nakillerinin olması gibi durumlar söz konusu oldu bu yıl baktığımız zaman.
Hı hı.
Küçük yaş gruplarında genelde bunlar var. Dolayısıyla bunlarda iyileştirmeler yapmaya çalışıyorsunuz. Gerekli eğitimler veriyorsunuz, aile seminerleri yapıyoruz, veli toplantılarını arttırmaya çalışıyoruz. Haftalık, aylık bültenler yayınlıyoruz. Rehberlik bağlamında da orayı desteklemeye çalışıyoruz. Olabildiğince aslında veliyle iç içeyiz diyebilirim.
Hı hı.
Peki en güçlü yönleriniz nelerdir diyebiliriz Saliha Hanım?
Pes etmemek diyelim. Yani mücadele her zaman var. Yaşam devam ettiği sürece sürekli istediğimiz ya da olmasını hedeflediğimiz şeyler üzerine gitmeye çalışmak belki her şeye rağmen.
Hı hı. Sizce başarının anlamı nedir?
Başarı aslında her şeye rağmen varoluşunuzla ilgili o anlamı ortaya çıkarabilmek, değer üretmek belki de.
Hı hı. Motivasyon kaynağınız nedir peki bu yolda?
Bu yolda motivasyon kaynağıma baktığımız zaman öğrencilerdeki değişimleri görebilmek, insanlardaki iyileşmeleri görebilmek en büyük motivasyon kaynağım.
Hı hı. Peki geleceğe yönelik hedefleriniz neler?
Şöyle ki aslında akademik süreçlerde de yer almak istiyorum. Yani baktığımız zaman evet eğitimin içerisindeyiz. Yüzlerce öğrenci yetiştirmişimdir bugüne kadar. Ve dolayısıyla insanlardaki o değişmeleri gördüğüm zaman çok daha mutlu oluyorum. Fakat ilerleyen zamanlara baktığım zaman bilimsel araştırmaları da takip etmek ve orada da hizmet vermek istiyorum aslında.
Umarız gerçekleştirirsiniz hayallerinizi diyelim.
Umarım. Teşekkür ederim.
Pekala, bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz maalesef ama veda etmeden önce izleyicilerimize neler söylersiniz?
Şöyle, aslında baktığımız zaman her şeye rağmen insanların bu dünyada bir değer üretmek adına bir şeyler yapması gerekiyor. Ve her şeyden evvel pes etmeden istekleri, hedefleri doğrultusunda çalışabilmek, az da olsa hedefinden uzaklaşmadan bir şeyler gerçekleştirebilmek için mücadele etmek lazım. İstişare etmek lazım, araştırmalar yapmak lazım. Ve dolayısıyla ben biliyorum düşüncesinden uzaklaşmak lazım ve her şeyden evvel bugün insanların sürekli birbirinin sırtına basarak yükselmeye çalıştığı bir süreçte şöyle bir şey olabilir. Kendi varoluşunuzu ortaya koyabilmek adına çok çalışmak, çok okumak, araştırmak benim rehberimdir. Böyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
Pekala, biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Meslek hayatınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün Saliha Ceylan bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.